Selam gençler, ben Emir. Bugün sizlerle beraber Pet Simulator X oynuyoruz evet arkadaşlar. Bugün tekim gene. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Pet Simulator X oynayacağız. Evet arkadaşlar, bu videoyu yapmak için 10 milyon pet, yani şu kendi şekerini topladım. Yani şu gidelim. Bu arada Pet Simulator X oynuyoruz gene dediğim gibi. Arkadaşlar, şu 1 milyonluk yumurtalardan açacağız bugün. Bakın şurada görüyorsunuz 1 milyonluk yumurtalardan. Ya da istiyorsanız şunlardan da açabilirim. Ama kararsızım. Yani bunlardan kötü çıkma olasılığı var. Neyse arkadaşlar, şimdi çok konuşmadan videoya geçelim.
Arkadaşlar şey yapabilmek için şu kutula şunları açabilmek için güzel bir şarkı da buldum arkaya. Neyse şimdi
açalım. Bir dakika. Arkadaşlar fuse'lamak için şeye gideceğim de bakın Mehmet Akif geldi. Mehmet Akif hoş geldin. Şimdi arkadaşlar beach yerine gideceğim. Şuradan fuse yerinden şey pet falan yapacağım. Şimdi şu 3 tane şundan yapacağım. Arkadaşlar 1 milyar pet çıkar herhalde. 974 çıktı. Çöp. Oğlum dalga mı geçiyorsunuz ya? Çöp çıktı harbi ya. Arkadaşlar şimdi bakalım shop'tan ne kadar düşmüşüz. Yoksa artmış mı? 1 milyar düşmüşüz. Düşmüşüz. Evet, kazık yemiş bulunmaktayız arkadaşlar. Şimdi bakalım ne yapacağız. <laughs> Haber spikeri gibi. Şimdi arkadaşlar Tekno yerine gideceğiz. Şu Tekno Shop Tekno. Aynen Tekno. Şimdi buraya gittim, biraz burada kasılacağım. Açarız. Şimdi ben direkt Dark TH'e gideceğim. Arkadaşlar dün 238 milyon 288 milyon mu ne böyle pet koymuştum. Şöyle dur göstereyim. Durun. Şuraya 4 günlük şey koymuştum. Şimdi bir de şunu koyacağım ya.
Zaten kullanmıyorum 100 milyonluğu. Şimdi arkadaşlar buraya geçmek için, şurayı açmak için şeyi kasacağım da. Ne zaman oyun dondu acaba? Arkadaşlar şimdi anneanneme geçtiğim için internet gitti. Şimdi eve geçsem şimdi Leo diyeceğim. Umarım ban falan yemem. Şimdi arkadaşlar anneanneme geçiyorum. Arkadaşlar şu an geçtim. Arkadaşlar burada daha çok şey var en azından. Buradan direkt toplayabilirim. Dark Teachers teleport oldum. Şimdi arkadaşlar topluyoruz. Devam ki. Evet. Aga 13 milyarlık şey açıyorum. Sadece 600-700 bin falan veriyor. Çok az. Neyse en azından hızlı kırıyor. Diğerler neyse. Şimdi arkadaşlar şuradakini açacağım. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar 39 bin olmuş şu an herhalde. Evet. 42 bin oldu. 43 bin oldu. Evet. Artıyor artıyor. 44 bin oldu. Evet, şu anda açtım. 50 bine yakın. Arkadaşlar 112 115 milyarlık 115 milyonluk açacağım. Arkadaşlar şu an 96 bin yaptım. Devam ediyorum şu an. Arkadaşlar hızlı çekim yapacağım. Videoyu durdurup. Yapmama gerek kalmadı direkt. Ben açabilirim. Arkadaşlar 115 binlik açsam ne çıkar acaba? Da 1 milyonluk mu açsam biriktirip? Bunlardan da 63 milyon falan çıkıyor ya. Az çıkıyor da 1 milyon. Neyse biriktirmeyeceğim. Arkadaşlar şimdi kendi toplayacağım. Kendi şeker. Şimdi tam üstüme düşmeli. Bak tam. 3, 2 ve 1. Evet düştü. Arkadaşlar hızlı çekim yapacağım.
How are you today?
Oğlum oha, 1 milyon elmas verdi lan. Çok iyi. Allah razı olsun vallahi. 780 verdi. Okey dedim. Arkadaşlar pet verdi, Allah razı olsun Mehmet'imiz. Mehmet. Eski Emir Fan. Aga be. Neyse. Arkadaşlar Mehmet'in YouTube kanalını açıklamaya koyarım ben. Oradan girebilirsiniz onun da YouTube kanalına da. Son olarak bir iki tane daha açacağım. Neyse, gene hızlandırmaya görüş. Arkadaşlar son olarak bir tane daha açacağım. Sonra artık 1 milyonluk yumurta ve 525 milyonluğu aman binliği açacağım. Şimdi arkadaşlar Halloween event'e gidelim. Evet, Mehmet de sağ olsun 80 milyonluk pet verdi bir tane. Şimdi arkadaşlar bundan açıyorum. Evet, açılıyor. Evet, açtım Golden Ghost. Ha, çöp. Sonra arkadaşlar burada. Aa, 625 bin. Neyse 525 bin aç. Evet arkadaşlar açıyorum Vampire Bat. Çöp. <laughs> Yani ne diyebilirim ki, çöp. Neyse. Ama fuse'layabilirim de fuse'lamayacağım. Şu an biraz daha biriktirmem lazım. Arkadaşlar şu kalan geri 3 milyonluk 10 milyonluk petleri de kardeşimin hesabına geçireceğim. Eymen de biraz kasılsın bari. Son olarak şundan açabiliyorum. Açayım mı acaba? Aç gitsin lan. Aç gitsin. Para bol. Zombi Corgi çıktı direkt. Oo iyi. 57 milyon pet. Zombi bu. Başka açabiliyor mu? Açabiliyor mu bir tane daha? Ay inventörüm fullenmiş. Var şu 1 milyonluğu sileyim mi ya da fuse'layayım ya ben bunları niye çöp edeyim ki güzelim petleri. Neyse. Ayıp. Mian. Mian.
Of, daraldım ya. Harbi daraldım. Şu Fuse Rainbow falan çok zor oğlum. İnsan daralır. Aram daralıyor ya. Bir taraftan zengin oluyorsun, güzel ediyorsun da. Aga bir yandan da vakit kaybediyorsun. Neyse zaten 10 dakikalık video falan istiyorum. 5 dakikalık kim ne yapsın? Değil mi? Şimdi arkadaşlar şunları bir fuse'layayım ben. Güzelden. Bekle ben şöyle ha. Arkadaşlar yukarıdan başlayacağım. 4 milyonluk olsun. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 13 tane. 1 milyon elmasım var, iyi. Ne geldi? Jungle değil. Ne geldi oğlum? Gitti mi lan elmasım? Ne oldu aga petlere? Bir dakika, anlamadım, ne oldu ki? Ne geldi? Kazıklandık aga ya. Neyse en azından yer açtım. Yok bir şey, kazıklandım. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi açacağım. Son olarak şunlardan açıyorum. 25 binlik. Zombi Squirrel falan çıktı. Bu zaten en çöpü. Açtım. Zombi Squirrel. Squirrel. Aynen. Neyse. Şimdi şöyle bir petler oldu. O papası döverim. Çiçek böcek severim. Her ortama gelirim. Dikkatleri çekerim. Orada sigaraya kış. Arkadaşlar şuradan şeye gideceğim. Şu Fantastic Shop'u açayım, direkt gideyim. Sonunda 1 milyonluk şeyim aldı elmasım. Okulda var bir de. Abi harbi 80 milyar aç yaptım ya. Evet, çıkarıyorum. Golden Emperor Steel. Hangisi o? Arkadaşlar şu sondaki efsanevi çıkarmak istiyorum.
Bakın size ne göstereceğim. Bakın Anka Cat. Bak Anka Cat. Anka Cat. Evet. Anka Cat. Arkadaşlar 45 tane pet anca satabiliyor varmış yerim. Son bir tane yerim kaldı. Umarım güzel bir pet çıkarsan. Videonun sonuna da geliyorum yavaş yavaş. Evet. İnternet kötü çekiyor. Bakalım ne çıkacak. Hadi bakalım hayırlısı. Oğlum hadi sene gelsene. Bak geldi. Evet bakıyoruz. Golden Snake çıktı. Aynen. Çöp. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ve bay bay.